Selam arkadaşlar, iyi günler herkese. <clears throat> Hayırlı cumalar. Ee, bize gelen birçok soru, yani öncelikle gelen sorular arasında işte ölçüyü nasıl alacağım, lastiği nasıl hazırlayacağım e, veya nereden nereye ölçeceğim gibi birçok soru geliyor. Bunlarla ilgili kısa bir video yapmaya çalışacağım arkadaşlar sizler için. Umarım bilgilendirici bir e, video olur. Çünkü hani e, lastik hali hazırda çok şükür Türkiye'nin her tarafına yüklü miktarda, çok miktarda lastik göndermekteyiz ve e, hazırlayıp gönderdiğimiz için bazen ölçülere ihtiyacımız oluyor. Bilmediğimiz zıpkınlar oluyor. Bilmediğimiz ölçüler oluyor. O yüzden kısa bir video yapmak istiyorum. Herkes bilgilensin. Hani bizlerden veya farklı firmalardan malzeme alırken hiç değilse hızlı şekilde elindeki zıpkının ölçülerini bildirir veya online alışveriş yaptığınızda ona göre kendiniz hesaplarsınız e, ölçüleri. Kendiniz ölçersiniz. Ona göre siparişinizi oluşturursunuz arkadaşlar. Şimdi e, iki tane sistem var. Bizim daha yeni yeni e, yaygınlaşan ve çoğu kişinin de yabancı olduğu. Bir tanesi şu kafadan ip dönen R O I sistemler arkadaşlar. Bir tanesi de kafadan lastik dönen roller sistemler. Bunların ölçüleri genellikle biraz karmaşıktır. Zıpkının borusuna göre, zıpkının işte üstündeki şişe göre, lastiğe göre ölçü vardır. Bunlar için lütfen e, hani bu işle uğraşan profesyonel arkadaşlara danışın. Yani kendiniz yapabilirsiniz. Bunlar çok devlet sırrı değil. Yapılabilir şeyler. Çok zor değil. Biraz karışık ama maalesef bir santim bu sistemlerde şişinize ivme yaptırabiliyor arkadaşlar. Şimdi e, Adem hocam var. Bu işle çok yoğun uğraşan. E, Muammer abi vardı herhalde bildiğim kadarıyla. İşte Marotek yapıyor. E, Ömer yapıyor. Yiğit yapıyor. Birçok arkadaşım e, R O I sistemi hazırlıyor. Tabii ki herkesin elindeki malzemeye ve herkesin elindeki kombinasyona, kombinasyon yapış tarzına göre kendi sistemleri vardır. Ee, biz yıllardır uğraşıyoruz. Kendim de kullanıyorum. Kendim de hazırlıyorum. Türkiye'nin her tarafından zıpkın gelir bize. Toplarız, kombine ederiz e, ve göndeririz. Ha, bu belki yanlış düşünüyorumdur. Yanlış bilgidir. Yanlış varsa düzeltin lütfen. Rica ederim.
E, bunlar dediğim gibi bir santim dahi olsa şişinizi alt atmasına veya fazla sert olursa vibrasyon yapmasına sebep olabilecek sistemler. Hani bize başvurun, diğer arkadaşlara başvurun. E, profesyonel bir yardım almanız gerekiyor bunun için. E, yoksa hani bunlar çok güzel, çok güçlü, kaliteli sistemler ama hatalı ayarlamalarda sizi yorar. Sisteme karşı e, antipati duymanızı neden olur. Hoşlanmayabilirsiniz. Yani bu R O I ve roller sistem biraz karışık. Dediğim gibi bunun için mümkün oldukça e, eğer ki yabancıysanız, tabii sizler daha iyi bilirsiniz belki bizlerden. E, daha farklı şeyler görmüşsünüzdür. Farklı sistemler, farklı ülkeler, farklı zıpkınlar görmüşsünüzdür. E, belki sizlerin tecrübesi bizlerden fazladır. Varsa bilmediğiniz bir şey bizleri de bilgilendirin. E, doğru bilgiyi nesillerce aktaralım. Elimizden geldiğince insanlara, hobidaşlara daha iyi hizmet vermeye çalışalım dediğim gibi. Onun dışında bizim genellikle standart sistemlerimiz var hali hazırda. Yani bizim dediğim camianın kullandığı standart sistemler var arkadaşlar. Şöyle tek delik, yani hali hazırda zaten iki tane ağır demeyeyim yoğun kullanılan sistem var abi. Ee, çift delik. Tek delik ve çift delik kafalar var genellikle piyasada ve e, çok yoğun olmasa da ama e, ben de çok severek kullandığım bir sistem. Ropet dediğimiz ip kafa, iki tane delik olan kafa var arkadaşlar şu şekilde. Şimdi bunlar da ölçüyü nasıl alacağım? Onunla ilgili e, biraz size <clears throat> bahsedeceğim. Metreyi nereye koydum? Her gün bu metreyi arıyorum. Koyuyorum, unutuyorum. Şimdi arkadaşlar e, en basiti şu tek delik kafadan ölçü almaktır. E, bunu ölçerken mesela benim elimde e, dört finli bir şiş var. dört fini boş verin. üç finli olarak düşünelim bu şişi. Bize ölçü aldığımız zaman kesinlikle ve kesinlikle ihtiyacımız olan şu son iki fin arkadaşlar. Şu son iki finin ölçüsünü e, biz istediğimizde vermeniz lazım. E, hani kombinasyon hazırlıyoruz. E, bilmediğimiz bir sistem olduğu zaman mesela e, bununla ilgili müşteriye işte zıpkının germe mesafesini ölç dediğimizde e, bize ölçmeniz gereken şu iki fin. Son iki fin arkadaşlar. Bunu da nasıl ölçeceğim? Tek delik kafa olduğunda genellikle hani lastiğin şurada sırta dayandığı bölgede ben genellikle işaret parmağımı koyarım buraya. Buradan metremi gerdiririm. Şuraya kadar ölçerim arkadaşlar. Şu son iki fine kadar. Misal bu son iki fine kadar ölçtüğümde bakın E, son fin yüz bir santim, bir öndeki fini doksan sekiz santim arkadaşlar. Bunlar e, ölçü sadece ve sadece şu iki fine göre alınır. Yeni lastik hazırladığınızda tabii ki. Ama atıyorum ben, ben lastiğimi burada kullanacağım derseniz buranın germe mesafesini ölçmeniz lazım ki o da çok yaşanan bir şey değil. Biz ölçü istediğimizde veya bir yerden malzeme alırken ölçmeniz gereken şey ölçü son iki fin arkadaşlar. Bu standart sistemlerde, yani çevirme lastik olduğunda genellikle burası yüz sekiz santim çıktı değil mi? yüz sekizi iki ile çarpacağım ve elinizdeki lastiğin kat sayısına göre bunu firmadan öğrenebilirsiniz veya ben kendi sistemde şeye yazdım, açıklama kısmına yazdık. Ee, bunu kat sayısına böleceksiniz arkadaşlar. Mesela yüz santim baz alalım. yüz santimi iki ile çarpacaksınız, iki yüz. Bunu da üç nokta ikiye bölüyorsunuz. Epsilon bir lastik kullandığınız zaman. Ee, sarı lastik hariç. Çünkü bazı lastikler iki nokta dokuza, bazı lastikler üç nokta sıfıra, işte üç nokta bire, üç nokta ikiye, üç üçe, üç dörde, üç beşe, üç altıya bu şekilde sisteme göre kat sayısına böleriz arkadaşlar lastikleri. Ee, genellikle benim kullandığım çevirme lastiklerde sarı hariç diğer lastikleri üç ikiye bölüyorum ve tüfeğin işte zıpkının işte alüminyum mu, ahşap mı, derinlik nedir, kullanım derinliği nedir, kullanım bölgesi neresidir, işte Akdeniz, Karadeniz, Ege. Ona göre de bir santim, iki santim lastiğime boğma payı veriyorum arkadaşlar. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi tek delik kafadan parmağınızın ucuna takarsınız, gerdirir. Son iki fini ölçeceksiniz arkadaşlar. İki delik olduğunda zıpkınım mesela şu şekilde iki deliğim var. Şu öndeki delikten taktım. Ortalama bir santim falan öne veya yarım santim öne alabilirsiniz. Gerdirdim. Şu şekilde yaptığım zaman şunu da kitleyeyim. Şu şekilde yaptığım zaman iki tane şeyim var. Finim var değil mi? Son iki fine arkadaşlar, tekrar ediyorum. Son iki fine ölçü alırım. Öndeki delikten bu fine ölçü alıyorum. Misal neymiş burası? doksan yedi santim. Öndeki delikten buraya alıyorum. Daha sonra ikinci ölçüyü de bir gerideki şuradan ikinci delikten şöyle hafif bir santim öne alayım. İkinci delikten de son fine ölçü alıyorum arkadaşlar. doksan sekiz santim de buranın ölçüsüdür. Şimdi bunları niye bu şekilde yapıyorum?
Şimdi kafalar arasında bir iki santim fark oynuyor. Finler arasında iki üç santim fark oynuyor. Lastiklerimi hazırladığım zaman atıyorum misal elli sekiz altmış santim lastiğim. Ee, bunların ikisi yan yana gelip aynı oranda çalışması lazım. Toplarken lastiklerim ikisi tek vücut gibi toplaması lazım. Eğer ki aralarda beş altı santim böyle yanlış farklar olursa lastiğim dengesiz çalışır. Biri önce biri sonra olur. Ya şişim vibrasyon yapar ya da istediğim, e, hızı elde edemem. O yüzden öndeki delikten ikinci fine ölçü aldım. İkinci delikten de en son mekanizmaya en yakın fine ölçü aldım. Ropetlerde de aynı şekilde arkadaşlar iki tane delik oluyor. Çok güzel, çok sevdiğim de bir sistem bunlar. Ee, şu öndeki delikten ikinci fine, ikinci delikten şuradan da, e, son fine. Bazıları şöyle yan yanadır delikler bazı zıpkınlarda. Bazıları işte Muharrem abinin hazırladığı gibi bir tanesi bu şekilde üstten, öndeki üstten alta girer. Bir tanesi de şurada geride olur. Ama bir önde biri arkada işte. Ee, her zaman dediğim gibi en öndeki delikten ikinci fine ölçü alıyorum arkadaşlar. İkinci delikten de bu son fine. Bunlar, e, benim doğru ölçüm. Ama ben burada da kullanabilirim lastiği. Taş altı atarken burada da kullanabilirim. İstediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Ama agaşon avlarında, mesafeli avlarda veya tam performans almak istiyorsanız elinizdeki lastikten hazırlanmış kombinasyon bu son iki fine göre hazırlanır ve son iki fine göre doğru çalışır arkadaşlar. Ee, yani şu öndekine takıp buraya takıp performans alamazsınız. Kısaca hani daha önce başımıza gelen bir olaydan da bahsedeyim. Hani, e, herkesi tenzih ediyorum tabii. Herkes kendi alanında profesyoneldir. Herkes kendi bünyesinde, zihninde ve yapısında profesyoneldir. Herkes de bizden daha iyi şey biliyordur. O çok önemli bir şey değil. Ee, herkesin bilgisi kendince. Ee, vatandaşın birinde vatandaşın birine vakti saatinde bir kombinasyon işte zıpkın sattık. Şimdi zıpkın yani kendimin de e, kontrol yaptığı, işte argesini margesini yaptığım bir zıpkın ve e, çok şükür Yani şu zamana kadar Türkiye'nin her noktasına yüz binlerce kombinasyon yapmışımdır. Yüksek oranda lastik satışımız ve yüksek oranda lastiklerimizde memnuniyet var arkadaşlar. Tabii ki birkaç tane şey olabilir. Herkesin hoşuna da gitmeyebilir. Ama bu oran yüzde doksanın yüzde doksan dokuzun üstünde. Yani, ee, buna rağmen zıpkın hazırladık. Yüzlük zıpkın. Vatandaş diyor ki takoz gibi kefal geldi. Attım, dürttü. Mesafe bir metre iki metre. Ya diyorum Allah Allah, bu nasıl olacak? Ya diyor girmiyor bu tüfek. Allah Allah, balığı vuramıyorum diyor. Lastiği kestik. bir iki santim daha kısalttık. Yine geldi. Yine vurmuyor bu tüfek. Allah Allah. Aynı kombinasyon on dört lastikte yirmi iki kilo akya vurdular burada. Yaptığımız kombinasyonla. Hani bu nasıl vurmuyor? Nasıl olmuyor derken e, vatandaş kullandığı tüfekte lastiği buraya çekiyormuş. Lastiği buraya çekiyor. Birini de buraya çekiyor. Çok üç dört kere değiştirdikten sonra bunu öğrendik. Ondan sonra tabii işin aslı belli oldu. Hani memnuniyetsizlik kişinin kendisindenmiş. Bizle alakalı bir durum değilmiş. Ee, onu da en sonunda öğrendik. Yani dediğim gibi tekrar ediyorum arkadaşlar. Şurada son iki fine göre kombinasyon ayarlanır. Son iki fine göre en yüksek performansı siz elinizdeki kombinasyondan alırsınız. Onun dışında e, ön tarafları çektiğinizde burada farazi konuşuyorum. dört metre vuruyorsa burada bir metreyi iki metreyi anca vurur arkadaşlar lastik. Çünkü gerilmez ve yeterince toplama yapmaz lastik. Ee, bunların dışında R O I ve roller'ı muhakkak bilen birine sorun kombinasyon hazırlarken. Ee, onun dışında bir sorunuz varsa e, arayabilirsiniz. Özelden yazabilir, telefon açabilir, WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Herkese iyi günler, sağlıklı dalışlar.